Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Hades'le konuşuyoruz. Hadi merhaba yazalım. M R A'yı büyüttüm ya. Hades yazıyor. Arkadaşlar ne mal var yazdı. Ya hala yazıyor arkadaşlar. Sen niye küfür ediyorsun yaz. Yazalım. Sen niye küfür ediyor? Ediyorsun. Arkadaşlar video durduruyorum bir dakika. Arkadaşlar bir saat bekledik. Bir saat daha önce yazdı. Okuma özürlüsü. Bir saat bekledik, video durdurduk. Yazdı. Ben kötüyüm salak yazdı. Arkadaşlar son bir kere daha bir şey yazıp kapatacağız. Ne yazalım biliyor musun? Senin video çektik. Senin WhatsApp'ını kapatacağız yaz. Yazalım. WhatsApp'ını kapatacağız. Küfür ettiğin için şikayet edeceğiz. Arkadaşlar her bir like bu adama Hades'e şikayet. Her bir like bu Hades'e bir tokat. Her bir abone Hades'e bir tokat. Abone olup like atmayı unutmayın. Tamam hadi gönder. Dur yanlış yazdım. Tamam gönder. Tamam arkadaşlar Hades artık çıktı. Arkadaşlar seni öldüreceğim yazdı. Abi neden beni öldüreceksin? Ne yaptık biz sana? Allah Allah. Neden öldüreceksin yazalım. Gönder. Arkadaşlar ne kadar abuk sabuk şeyler yazıyor. Ruhumu alacağım diyor. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay. Engelleyeyim bari beni. Arkadaşlar çok korktum ama devam ediyoruz. Sizin için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Son bir mesaj yazalım. Ben de seni öldüreceğim yaz. Arkadaşlar hemen açtım. O evime geleceğim diyor galiba, evimde arkadaşlar mesaj yazıyor. Evimde galiba. Evimde misin diye yazalım. Abi çok korkuyorum.
Şu anda elim evimde olması için elime harfle göstereceğim. Eğer bilirse evimdedir. Arkadaşlar, şu anda elimde 7 yapıyorum. Eğer 7'yi bilirse şu anda evimde. Kapatıyorum. Oha, her şeyi biliyor. Abi, bir şeyler oluyor. Abi. Ananı satayım. Bir şeyler oluyor arkadaşlar, tabletim yere düştü.